Onur'u da yanıma bir daha davet edeyim. Onu da bir alkışlamanızı istiyorum. İnşallah İnşallah Ortahisar Belediye Başkanı abiniz olarak ben sizin başkanınızla beraber ve Kent Konseyi Başkanımızla beraber güzel çalışmalara imza atacağız. Daha güzel bir Ortahisar olacak inşallah. Ben tekrar katkı sağlayan ve evvela bu yavrularımızı yetiştiren anne babalarını, velilerini tebrik ediyorum. Ve onlara emek veren çok değerli öğretmenlerimizi de kutluyorum. İnşallah daha iyi yarınlar için bu çalışmaların şehrimize ve hatta ülkemize olumlu neticeler vermesini de diliyorum, niyaz ediyorum ve sizleri tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Meclisimizde hayırlı uğurlu olsun.
Üç. Herkese el sallasın bakalım. Harika.